Söylediği sözleri kesinlikle reddediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızla bu soruşturmayı ilişkilendirmesi bir kere hadsizliktir, hak
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Baldi oynayacağız. Başlayalım.
Cumhurbaşkanımızdır.
Aa dur.
Yargı ayrıdır.
Buradan oynuyor. Böyle.
Dolayısıyla yargı bağımsızdır.
Sırf kendimi buraya koyacağım.
Yargı Anayasanın maddesinden aldığı yetkiyi kullanır.
Misafirlikteyiz bu arada.
Hiç kimseden, hiçbir merciden talimat almaz.
Kafaya bak ya. Kafaya bak kafaya.
Olayları millet adına soruşturur. Suç varsa yargının ele alınması diye bir prensip var Atatürk Devleti'nde.
Birazcık geç mi başlayacak sanırım oyun?
O nedenle değerli arkadaşlar, soruşturmanın akıbetini hep beraber sabırla Çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Başla hadi. He. La.
Sağ olun.
Son.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Sensin.
Daha önce bu arada çok tartışıldı.
Notebook. Yani defter. Defter bulacakmışız. Buldum buldum buldum. Notebook.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Bakayım. 16 bu. Bu ne acaba? 4. Sadece bir yanlışım var. Ne oluyor kardeş?
Çorbamızı içeceğiz, sonra tavuk pilav yiyeceğiz. Tamam aşkım. Gel sen otur, çorbamızı içelim.
Anne ben şu an video çekiyorum.
Ha, İnternete bağlantı mı sen o zaman? Gel Nesli abinin yanına.
Evet zaten bağlıydı.
Nesli abinin yanına gel. Ay, sana elbise getirmişim. Doğuş kendini yoğurt içinde bırakmış.
Bay bay.
Sen ne yapıyorsun Eyloş? Tamam gel yanıma otur.
Arkadaşlar yemeğimi yedikten sonra yeniden görüşeceğiz.
Aa, yetişmem.
Geldi.
Tamam inşallah yetişirsin. Hadi görüşürüz.
Başka yerlerde de olabilir mi kitaplar?
Haftalık günü ya bugün. Daha yeni geldi bir haftalıklar. Çıkacağım diye kızlar eve gitmiş. Beş fotoğrafı götürmüşler. Hadi aynen. Yarım saatten sonra.
Şurada açık abi.
Aynen.
Kafa karışır ama benim. Belki 99 ya. Ne bileyim şeyleri. Evet 99.
Biz izin vermeyeceğiz. Kamu düzeninin bozulmasına kesinlikle eyvallah demeyeceğiz. Sokak terörüne bugüne kadar nasıl teslim olmadıysak vandallığa
0 0 0.
eğmeyeceğiz.
Dur.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik terör ve yolsuzluk soruşturması vardı.
Ama nasıl ya?
Onca hırsızlığı, yolsuzluğu, ahlaksızlığı, belediyelerde kurulmuş mafya düzenini
Elif yardım edecek bir şey var mı?
Ya bir doğru mu var ya? Bu ne biçim saçma oyun ya?
Yardım edeyim ya. Onu sileyim mi ben yardım edeyim.
Biz sıçtık. Dövecek bu bizi.
Fıstık.
Bak ben o.
Tamam pişsin az daha bekleriz bir şey olmaz. Onu da dökün ki
Oo.
Bak buraya.
biz sofrada rahat rahat yiyelim.
Baksana.
<laughs>
Ne çabuk olmuş.
Looks like it's sweeping time.
Ha. Şimdi var ya bak.
Arkadaşlar.
Aha bunu.
Eylem eylem.
You messed up. 1,
Bayağı yapıştırdın yani.
3.
Seni sevmese olur.
Oops, you messed up. 1, 2,
Gel.
Hı?
3, 4. Wow, let's play.
At kuyruğu yap.
Let's play again.
Ne diyor?
Sometime soon.
At kuyruğu yap.
I am coming for you.
Bana da kal.
Sana kaktüs almayı unuttuk biz.
Bunlar kim? Ne?
Değil mi?
Evet. Bir de mi alacaktın?
Vallahi kaç kere aslında aklıma geldi unuttum.
Let's play.
Alacağım kazıkladım.
Ready, go!
Sana
Oops, you messed up.
bir tane.
Let's try again. You messed up. Ready, let's try again. You messed up. Ready, let's try again. You messed up. Ready, let's try again.
Bağırma.
You messed up. Ready, let's try again. You messed up. 1, 2, 3, 4. Wow, let's play.
Zeytinyağı var.
Let's play again.
Şarjım bitmiş ya lan.
Bu kim kız?
Hamarat damat ya.
Yardım edeceğim ama.
Yaptı zaten, bir şey kalmadı ki.
Bir şey kalmadı.
Bu ne ya?
<laughs>
Benim o kadar.
Sen yaptın ben ne yapayım?
Ben.